İşler sınavda 2.
Sınavda ikinci bölüm.
bölüm. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Bugün sınav yapacağız. Ben öğretmenler odasından kağıt alıp geliyorum.
Ya sınav hangi şey acaba ya? Hangi dersten? Bence matematik. Bence fen. Bence Türkçe. Bence de matematik olabilir. Yani öğretmen daha çok matematik yapıyor. Bence sosyal. Ya ne alaka sosyal? Sosyal olmaz, olmaz, olmaz. Of. Ya matematikte ne oynamışım? Ben sevmiyorum. Hı.
Sınavlar geldi çocuklar. Şimdi ben dağıtacağım.
Dağıtır.
Bu arada çocuklar bu sınavdan 100 alana ne var biliyor musunuz? Getiriyorum. Altın var. Pembe bir altın.
Aa, ben kazanmalıyım ya. Ben zaten pembeyim.
Bunu bence kazanacak kişi bence Çilek ama
Kazanır mıyım ki acaba?
kazanırsınız. Hadi ben gidiyorum, ses yapmayın. Diğerleri de derste çünkü. Ben öğretmenler odasındayım.
Peki.
Bitirince biri çağırsın. Çilek sen çağır bitirince.
Tamam öğretmenim. Sınavları bitirirler.
Bitirdiniz mi?
Ben bitirdim.
Herkes bitirdi mi?
Evet.
Evet. Tamam, ben öğretmeni çağırıyorum. Çilek sen toparla arkadaşlarından. Tamam öğretmenim, ben bir içeride hala işim var, onu yapıp geliyorum. Koyun buraya. Yok ben alırım. Kristal öğretmen bana dedi. Sana deseydi alırdın.
Ah! Ya ne vuruyorsun?
Ya vurmadım, çarptım, özür dilerim.
Önemli değil.
Orange çekilir misin?
Ya ne atıyorsun? Aha!
Anam çok zor oluyor ya.
Ya ne atıyorsun ya? Çilek.
Tamam. Ay, ben şunları bir düzenleyeyim. Toparladım. Şimdi sessizce öğretmeni bekleyin. Çocuklar, ben öğretmenler odasında bunu kontrol edeceğim. Siz serbestsiniz.
Ya.
Çocuklar, okudum sınavları. Söylüyorum. Çok bir tane iyi not var yani. Evet çocuklar. Kristal 65. Çilek 100.
Biz aldım.
95 Duman. Aa, Duman. İkili mi ona bir bak. 40.
Pamuk şeker 40.
Of, annem beni öldürecek ya.
Bekleyin çocuklar, ben dağıtırım. Dağıtır. Kristal kaç aldın?
65.
Çilek kaç aldın?
100.
Duman.
95.
Orange.
80.
Altın.
85.
<laughs> Pamuk şeker.
40.
Kahvecim.
50.
Ay püh ya. Sütlü kahve.
44.
Karamel.
70.
Heh tamam. <sighs> Ya Rabbim ya Resulallah ya. Ben en iyisi o 60, 70, 40 özellikle alanları çalıştırayım. Gidemezsin tuvalete muhalete.
Öğretmenim gitmek istemedim.
Sus. Sus. Zaten sinirim bozuk. Pamuk şeker.
Efendim.
Sınavını getir kızım. Başka kim almıştı?
Öğretmenim ben 50 aldım.
Getir.
Ben 44 aldım.
Evet. Getir. 50, 44, ay 40 arası getirsin herkes.
Öğretmenim 65'ler getirsin mi?
Yok, gerek yok. Başka var mı?
Öğretmenim benim 70.
Yok. Sadece 50 ve 40 arası.
Yok.
Tamam. Ben bunları ailenize çekip atacağım. Merak etme, korkmayın. Altına da yazacağım. Çocuklarınıza kızmayın. Derslerine konsantre olamadılar yazacağım. Pamuk şeker, senin annen sana kızıyor mu?
Öğretmenim biraz
Peki kahve sana kızıyor mu?
bana kızmıyor. Yani 50'den yukarı alınca çok, yani 50 falan alınca çok kızmıyor. 50'den yukarı alınca beni tebrik ediyor.
Sen kaç aldın?
Ben 50 aldım.
Sütlü kahve sen?
Ben 44 aldım.
Hayır, annen sana kızıyor mu?
Yok, kızmıyor.
Tamam. Korkmana gerek yok Pamuk şeker.
Öğretmenim ama annem kızıyor.
Ben küçükken bir tane hata yapmıştım biliyor musunuz? Sınavdan 60 aldım diye bir kere çekmeceye onu saklamıştım. Annem çekmeceyi düzenleyince anlamıştı.
Çekmeceyi düzenleyince sizin 40 aldığınızı mı gördü?
60 çocuğum. 60 aldığımı öğrendi.
Ay 60.
Ben bunları atacağım. Çıkırt. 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 Evet çocuklar, evlerinize gidebilirsiniz. Yes. Of ya. No no no. Ben gidiyorum. Aa! Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.